Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar, merhabalar. Efendim, Türkiye'nin haftalık olarak ay takvimini paylaşan tek kanalındasınız. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz, mutluluğunuz, huzurunuz, bereketiniz, bolluğunuz yerindedir diyorum. Ee, benim işte ağrılarım devam etmekle birlikte çok daha iyiyim. Biraz daha iyi hissediyorum. İşte yatıyorum, oturmamaya gayret ediyorum doktoruma söz verdiğim gibi. Aralarda da böyle minik minik kaçamaklar yapıyorum. Olacak artık o kadar. Bizleri beğendiğiniz, bizlerle birlikte olduğunuz, bizleri desteklediğiniz için hepinize çok çok ve de tek tek teşekkür etmek istiyorum. Ee, canı gönülden gerçekten bütün samimiyetimle destekleriniz bizler için son derece önemli. Ee, katıl tuşuna basabilirsiniz. Oradan adınıza e, ağaç dikmemizi sağlayabilirsiniz. Beğenebilirsiniz, yorumlarınızla bizleri destekleyebilirsiniz. Hepsi ama hepsi bizler için son derece değerli, inanın diyorum. Ee, şunu çok merak ediyorum. Ee, hangi şehirlerden bizlere yazıyorsunuz? Ee, hangi şehirlerden aramızdasınız? Hangi ülkelerden bizlerle birliktesiniz? Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Ne bileyim, belki işte ben İzmir'deyim bildiğiniz gibi. Ee, eğer İzmir'deyseniz e, neden olmasın, gittikçe e, çoğalmaya başlıyoruz. Kocaman bir aile olmaya başladık. E, bir gün e, belki baharda böyle bir hafta sonu e, etkinliği düzenleyebiliriz İzmir'deki izleyicilerimizle. Ne güzel olur, çok tatlı olmaz mı? Böyle uzak uzak olacağımıza birbirimizin gözüne bakabileceğimiz keyifli sohbetler de yapabiliriz böylelikle. Bakalım, yazın bakalım siz şimdi alt tarafa nereden olduğunuzu. Ondan sonra ya da belki belli mi olur, ben sizin şehrinize gelirim. Hatta ülkenize gelirim, misafiriniz olurum. Nasıl? Gayet güzel olur. Ee, umuyorum e, kanalımızdan hepiniz keyif alıyorsunuzdur. Bilgiler işlerinize yarıyordur, faydasını görüyorsunuzdur diyorum. Tamam tamam tamam, uzatmıyorum. Aa, uzatmıyorum, hemen ay takvimine geçiyorum. Ama ne zaman? Az sonra. üç Ekim Pazartesi, dört Ekim Salı büyüyen ay, bitkilerin öz su ve enerjisi köklerine inecektir. Dolayısıyla köklerinden faydalandığımız bitkileri bugünlerde ekmek, dikmek ve hasat etmek için daha sağlıklı ve hızlı gelişen bitkiler elde etmemizi sağlayacaktır. Bugünlerde toplanan kök bitkilerinin de şifaları ve raf ömürleri en üst seviyede olacaktır. Büyüyen ay dönemi bahçıvanlar, çiftçiler için böyle birazcık e, dinlenme dönemi sunmuş oluyor. Bugünlerin tadını çıkarınız efendim lütfen derim. Bitkileri budamıyor, gübrelemiyor, saksı toprak değişimi yapmıyoruz. Yeni bir kompost oluşturabilir veya olan kompostunuzu besleyebilirsiniz. Sağlık bakım kısmına gelecek olursak, batık tırnak tedavisi için gayet ideal günlerdeyiz. Dizlerimiz, baldırlarımız, eklemlerimiz, kemiklerimiz ve cildimiz bugünlerde daha hassaslaşacaktır.
Ameliyatlarından kaçınmaya çalışıp tedavilerine ağırlık vermeliyiz. Kendinizi zorlamadan, aşırıya kaçmadan yapacağınız yürüyüş ve sporun etkisi çok fazla olacaktır. E, varis eklem ağrılarına neden olmamak için böyle çok uzun süre ayakta durmaktan kaçınınız lütfen. Ayrıca cildinizdeki sivilcelerle de lütfen çok fazla oynamayın. Çünkü onarılmaz iz ve lekelere neden olabilir bugünlerde. Masajın etkisi çok fazla olacaktır. Saçlarımızı boyatabiliriz ama kestirmiyoruz. Epilasyon ağda için uygun günlerde değiliz. Manikür pedikür yaptırabilirsiniz. Cildinize yenileyici, leke geç, giderici ve gençleştirici maske ve bakım kremleri uygulayabilirsiniz. Diş tedavisi için yine uygun dönemde değiliz. Evlerimizde ise durum şöyle. Tatil ilan ediciniz geldi hani. Ay bizi hiçbir konuda maalesef desteklemiyor. Ev işleri, mutfak işleri, yani her şey ama her şeyde desteksiziz. Dolayısıyla ya hepsini bırakıp keyfinize bakın ya da işte artık mecburen yapıp çok kısa sürede bütün işlerin yine o eski haline dönüşüne tanık olun. Elbette işler beklemiyor. Ne yapalım? Hepimize kolay gele diyelim. beş Ekim Çarşamba, altı Ekim Perşembe büyüyen ay. Bahçe işlerinde durum şöyle olacak. Öz su ve enerji bitkinin çiçeklerine taşınır. Yani şifa, besleyicilik, dayanıklılık ve lezzet bu kısımda olacaktır. Çiçekli bitkilerin ekim, dikim ve hasatlarının bugünlerde yapılması gerekmektedir. Papatya, işte ıhlamur, hatmi, gül buna örnek olarak verebileceğim bitkiler. Ayrıca kesme çiçekleriniz vazoda çok daha uzun süre dayanacaktır. Özellikle evde, bahçede, balkonda baktığımız saksı bitkilerimizi kesinlikle, kesinlikle sulamıyoruz. Tohum almak için gayet ideal günler, özellikle atalık tohumu olanların buna dikkat etmelerini öneririm. Daha sağlıklı olarak saklayacaksınızdır ata tohumlarınızı. Bitkileri budamıyor, gübrelemiyor, saksı toprak değişimi yapmıyoruz. Sağlık bakımda durum şöyle olacak. Kanama riskimizin arttığı ve iyileşme hızımızın yavaşladığı bu günler ameliyat ve operasyonlar için hiç uygun değil. Ayak bileklerimiz, alt baldırlarımız, damarlarımız ve dolaşım sistemimiz hassaslaşacaktır. Varis ağrılarınızda artışlar gözlemleyebilirsiniz. Kendinizi böyle çok fazla yormadan hafif tempolu yürüyüş ve sporların son derece etkisini göreceksiniz. Ayaklarınızı biraz yükseğe kaldırmak ve masaj çok iyi gelecektir. Epilasyon ağda için uygun günlerde değiliz. Saçınızı boyatabilirsiniz ama kestirmiyoruz. Dolunay yaklaştığı için değerli taş ve kristallerinizi temizleyip şarj edebilirsiniz. Diş tedavisi için de hiç uygun günlerde değiliz.
Ev işlerinde tatile devam ama ama mutfakta yapabileceğimiz işler buldum. E, bugünlerde yapacağınız ekmek ve mayalı hamur işleri her zamankinden çok daha lezzetli olacaktır. Yoğurt, tereyağı veya lor peyniri yapabilirsiniz. Özellikle fermantasyon gerektiren turşu sirke yapımından bu dönemde uzak durun. Çünkü ömürleri kısa olacaktır ya da hızlıca küflenecek veyahut da işte yumuşayacaktır. yedi Ekim Cuma, sekiz Ekim Cumartesi büyüyen ay, dokuz Ekim Pazar günü Dolunay yaşanacak. Bildiğiniz gibi özellikle Dolunay'ın böyle bir gün öncesi bir gün sonrası işler değişiyor ay takvimine göre. Dolunay'ın yarattığı o çekim gücünden tüm canlılar e, olumlu veya olumsuz şekillerde etkiler alıyorlar. Bahçe işlerinde o yüzden durum şöyle olacak. Şifasından faydalandığımız bitkiler dolunayda toplanır. Özellikle ama özellikle kök bitkilerde çok işe yarar. Hatta böyle mümkünse işte eskilerin yaptığı gibi e, ay ışığında çıkarılır ki o şeyler, bitkiler e, şifası ve dayanıklılığı iki kat daha fazla olsun diye. Bugünlerde bitkilerinizi aşırıya kaçmadan uygulayacağınız gübrelemenin etkisi harikalar yaratacaktır efendim. Kesinlikle hiçbir bitki ve ağaca budama yapmıyoruz. Bir daha söylüyorum, kesinlikle hiçbir ağacı ve bitkiyi bugünlerde budamıyoruz, kesmiyoruz, hiçbir dalına bir şeysine zarar vermiyoruz. Aksi takdirde oluşacak olan yara kapanmayacağı gibi çok fazla öz su kaybedeceği için de bitkiyi kaybetme riskimiz çok yüksek olacaktır. Saksıda baktığınız bitkilerinizi cuma ve cumartesi günü sulayınız lütfen. Pazar günü ama kesinlikle sulama yapmıyoruz. Sağlık bakım kısmına gelecek olursak burun ve kulak kıllarınızı kesebilirsiniz. Daha yumuşak ve daha geç çıkacaklardır. Epilasyon, ağda manikür, pedikür, saç kesimi, nasır tedavisi yapmıyoruz. Cildinize bakım maskesi ve kremi uygulayabilir. Saçlarınızı pazar günü hariç boyatabilirsiniz. Kanama riskimizi artıp iyileşme hızımızın yavaşladığı bu günlerde mecbur olmadıkça her türlü ameliyat ve operasyondan kaçınmak faydalı olacaktır. Yıpranmış ve dökülen saçlar için kür şeklinde uygulayacağınız bakımın büyük etkileri olacaktır saçlarınızda, harikalar yaratacaktır. Diş tedavisi yaptırmıyoruz. Dolunayın bir gün öncesi ve sonrası yaptıracağınız aşının olası yan etkilerinden uzak durmak için böyle randevularınızı biraz daha ileri bir tarih almanızı öneririm. Evlerde ise son tatil günleri keyfini çıkarın lütfen. Ee, şöyle güzel bir müzik açın, film seyredin, kaliteli güzel bir kitap okuyun, sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirin, doğada zaman geçirin, kendinize özel anlar yaşatın, ısmarlayın. Bırakın ya, bırakın şu işler birazcık bekleyiversin. Hayat biraz da sizin için aksın. Çünkü siz buna değersiniz, biz buna değeriz. Efendim önümüzdeki hafta sağlığım el verirse yine sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, yeşil kalın, doğada kalın.